arkadaşlar sessiz yoklama alacağım. Berk burada. Olcan burada. Storiesinde sürekli direksiyon paylaşan adam. Herhangi iki kişi el ele tutuşunca püyü gençlik bitmiş diyen teyze. <laughs> Bir şeyi popüler olmadan önce sevenler. En çok formülayı ben izledim. Ben ya Bokunu çıkaranlar. <laughs> Squid Game. <laughs> Kendi istediklerini yapamadıkları için çocukların hayatlarını berbat eden ebeveynler. İlk sıraya boğaz işini yazacaksın. O ama izin istemiyor. Istemiyor. olabilir. Darf falan bana. Mekanda ansızın kahkaha patlatan platin saçlı kız. <laughs> Kolay gelsin'e cevap vermeyen esnaf. <laughs> Tişört işine girenler. Bir <laughs> biz kalmıştık. Sürekli Amerika'nın ekonomisiyle Türkiye'nin ekonomisini kıyaslayıp canımızı sıkanlar. Bir saat. Pompacıda çalıştım 4 tane iPhone aldım. TikTok dilencileri. Abi abi abi. <laughs> en iyi bire girelim. <laughs> en iyi bire girelim. Evet son olarak 7.24 sosyal medyada vakit geçiren bağımlılar. Burada.